Dostlar selam, yeni bir Clash of Clans videosuyla serimiz devam ediyor. Bildiğiniz gibi koruyucumuz inşaattaydı. 38 level oldu. 38 level olduktan sonra artık rahatız. Aslında ben bunu yine hemen gelir gelmez basmak istiyorum. Ama şu saldırılarda gerçekten çok zorlanıyorum. Biraz da klan savaşı da belki yapabiliriz. Şimdilik bekleteceğim. 17 milyon iksirimiz, 15 milyon da altınımız oldu. Bunlarla bizim laboratuvarımızdaki askerimizi güçlendirebiliriz. Şu bebek ejderimizi falan geliştirebiliriz. Ya da kara iksir biriktirip kara iksirle buradaki askerlerimizi geliştirebiliriz. Şimdilik biriktiriyorum, onu da ellemiyorum. Ama sanki şöyle bir duvarlarımızı bir geliştirelim artık yavaştan. Şöyle altınla bir savunmaya mı yükseltsek diyorum acaba. Ya da Hero'yu direkt yatırsak mı ya? Bilemedim. Sanki Hero'yu yatıralım gibi ya. Bir vazgeçtim ya. Hero'yu yatıralım. İlk önce şöyle yeni bir ordumuzla orduyu değiştirdim. Yeni bir ordu yaptım. Gördüğünüz gibi bunu ben denedim. Bayağı hoşuma gitti. Sizlere de göstermek istiyorum. 600-600 girilir buraya sanırım. Şöyle nereden girsem diye düşünüyorum. Şuradan girsem sanırım bir şeylere ulaşabilirim. Kartalı yemek istiyorum çünkü orada. Şöyle buradan bir mekandan bir girişimizi yapalım. 4 tane şifacımızı yine okçun kraliçemizin arkasına bıraktım. Şurayı patlatırsam eğer umarım içeri girer. Girmezse küfür edeceğim. Şaka tabii ki. <laughs> Öyle bir şey yok. Hakareti sakın ha sakın yapmıyoruz. Şöyle içeri soktuk. Büyücüyle yanlarında temizledik. Her şey istediğimiz gibi oldu. Bir tane şöyle şuralara şöyle devle şey atacağım. Bebek ejderimizi atacağım. Bunu donduracağım. Ondan nefret ediyorum. Şuraya bir tane de öfke atacağım. Kraliçemizin özelliği açılmasın diye. Şimdi oyun istediğimiz kıvama geldi. Bak tokmakçıyı yolluyorum burada. Tokmakçı önüne geleni bir alacak baba. Şu sağ solu temizledik mi? Sağ solu temizledikten sonra yetimizi, golemlerimizi, artık pekkalarımızı ve hero'larımızı hepsini ardı ardına buraya basabiliriz. Şimdi artık şöyle merkezi bir donduracağım şöyle bir. Şöyle şuraya da bir hızlandırma açacağım ama bunlar bu tarafa kaydı. Şöyle yapacağım. Oraya da. Şuraya atarsam bir tane zıplama. Sanırım orada işimizi görebilir. Okçu kraliçemiz zaten köy binasını aldı. Şöyle bakayım dondurma gereken yer olacak mı? Şura derken öldü. O büyü boşa gitti gerçekten. Ama şuraya atmamız iyi oldu. Zıplama büyüsünü. Şöyle şuraya bir tane şey atacağım. Koruyucumuzun özelliğini kullandım burada. Bu ölmedikçe kuduracak ejder.
Ejder diyorum ya. Inferno. Kudurdu. Kuduran cinsten. Zaten şimdi kraliyet şampiyonumuzun özelliğini bastığım anda da bütün neredeyse şeylerin yarısı gidecek. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bunlar da dondurdu. Ordumuz daha şurada bir sürü askerimiz var. Burada var. Pekkalarımız var. Şurada kaç tane Pekka'mız kaldı? 3 Pekka, 4 Pekka'mız, hiçbir Pekka'mız daha ölmedi. Yetilerimiz duruyor. Buz golemimiz var arada. Kahramanlarımın özellikleri vesaire var, var oğlu var. Ve çok da kolay şekilde üçlemiş olduk. Bu orduyu kesinlikle deneyebilirsiniz. Madenciden artık buna geçeceğim. Çünkü madencide artık bu köy binası patlayınca biliyorsunuz ki eziliyorduk. Bunda rahat bir şekilde gördüğünüz gibi üçledik. Biraz daha iyi kullansak daha rahat üçlerdik. En azından daha hızlı yapabilirdik bir şeyleri. Ama hiç sıkıntı yok. Biraz ağır, biraz süresi uzun ama bu ordu kesinlikle harika. Bu orduyu size öneririm. Şimdi bunun aynısından bir daha çıkartıyorum askerleri. Onlar çıkana kadar bir küçük köy saldırısı yapabiliriz. Ama ilk önce ordumuzun çıkmasını bekleyelim. Şurayı da şöyle 3 yıldızımızı alalım. Harika bir 3 yıldız oldu. Bugünün videosuna güzel başladık. Dostlar beni desteklemeyi unutmayın. Kanala abone olun kesinlikle. Videoların serisi ve benim teşvik olmam için bana destek vermeyi unutmayın. Bir diğer saldırıya geçelim. Dostlar saldırımıza şimdi devam ediyoruz. Ordumuz çıktı. 2900'lerde kupamız oldu tekrardan. Buraya dalıp şöyle bir test edelim mi bizim orduyu? Şöyle hafif yüksek şey savunmalı. Burayı bir atıp test etmek istiyorum açıkçası. Şöyle bakayım kaya saçarları falan ne tarafta? Sanırım kaya saçarları şu an bunun gözükmüyor. Yok. O yüzden şöyle ben bir kafama göre şu taraftan saldırmaya özen göstereceğim. Çünkü kartallar burada. Şu kartalı ilk önce hemen deştim mi her şeyi yaparım. İlk önce kartalı deşmem lazım. Şu havanlar bir insin. Şöyle artık yapayım. Şuraya bir öfke bırakmak zorunda kalacağım. Öfke bırakayım. O ölecek herhalde. Kurtardık. Kurtardık. Ardından bu taraftan da orduyla gireceğim. Bu arada şöyle şunu şöyle bırakmak istiyorum. Hafiften. Şöyle bırakalım, bu önü açılsın artık. Pekkalar içeri doğru girsin. Yetilerimizi hemen şeylerimizi ardından yollayalım. Şöyle şunu da şöyle. Hero'larımızı da şöyle kenardan yayalım. Artık saldırımızı yönetmeye başlayalım. Şöyle şuraya bir şöyle hemen şey atacağım. Uğraşmasınlar. Şöyle de şu bir dursun. O bizim Pekka'yı yiyecek yoksa. Ben şunları ikisini donduracağım durmadan.
Şu donsun bu sefer de. 10 numara 5 yıldız. Aslında buradan sonrası da şöyle daha koruyucumuzun özelliği duruyor. Koruyucumuzu da şöyle bastık mı? Üstelik can bile yenileriz. <laughs> Şu Pekka'ya can çekiştiriyor da. Pekka onu bir teklesin. Oh tamam. Buradan sonra biraz yavaş ilerleyecek. Hero'larım kalmadı aslında. Hero'larımız kalsaydı daha rahat ilerleyebilirdik. Çünkü şu duvarlar biraz sıkıntı olabilir. O duvarlara uzaktan vuracak. Şurada kahraman bir büyücü var. Şifacılardan uzak durdu. O yüzden öldü. Yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin. Böyle bakalım. Bir iki Pekka'mız kaldı. Bir de koruyucumuz kaldı. Pekka'mız öldü. Aslında bayağı da yine iyi aldık şu bu normal şeye göre. Buraya göre bayağı da iyi aldık. Erkenden öldü hero'larımız. Ona rağmen bence gayet iyi aldık bu seviyeye göre. Zaten rastgele daldık hani böyle şeye kasalım diye. Şu savaşımızı bitirelim. Bu ordu bence kesinlikle çok iyi. Bu orduda kupa kasabilirsiniz kesinlikle. Kupa kasan arkadaşlar için diyorum. Çünkü tank bir ordu. Yavaş ilerliyor ama garanti size 2 yıldızı zaten aldırıyor. Üstüne fullleyebilirsiniz her türlü oraları. Biraz daha toplu daldı mı? Şimdi oraları ben biraz daha ayarlayacağım. Biraz daha toplu dalacağız. Böyle bir ordumda şunu bir silmek istiyorum. Biraz daha toplu dalacağız oralara. Yine askerlerimiz çıksın. Şu küçük köyümüzü geliştirmek istiyorum da şu şeyimiz doldu. Aa bitmiş. Aa çok iyi. Şimdi gördüm. Ordu kampımız burada bir saati vardı. Şimdi bitmiş. Askerleri beklerken. Bir yandan da artık şunları, şu parayı hafif duvarlara harcamak istiyorum. Çünkü böyle bir sırayı bir seçeyim. 1 milyonmuş. Ha, şuraları da gitti. Güzel oldu. Oralarda gitsin. Para biraz gitsin çünkü. 1 milyon değildi hatta. Ha, dur şimdi şöyle. Şöyle bir arttıralım buraları. Artık güzelce paraları yemiş olduk. Şunları da arttıralım. Buraya da güzel bir düzen yapalım. Artık ikinci köyümüze önem verelim. Parayı arttırdık. Şimdi şöyle asker çıkartacağız. Zaten şöyle bir devimizi basalım. Takviye de şey yapalım. İlk saldırımızı yapalım. Şu ikinci ordu kampımızda olursa en azından şey yaparız. Daha rahat saldırırız. Ordu kampı şu an çok önemli benim için. Ben buraları şeyle dalmayı seviyorum. Şöyle bakın. Şunu şöyle değiştireceğim. Aslında Böyle, böyle dalalım. Bir ilk tur şöyle bir dalalım. Şunu şöyle açalım ilk önce. Şuraları bir dağıtalım şöyle. Yayarak dalarsanız eğer bu küçük köylerde çok daha iyi olur sizin için. Çünkü direkt ordunuz şu merkezden böyle girebilir. Yayınca daha çok yıldız alıyorsunuz. Bir yerden toplu dalınca bir tane bombaya veya bir tane havana ölebiliyorsunuz. O yüzden şöyle öneririm. Bir tane kalmış. Bunu da şöyle yaparsak. Herhalde buradan iyi bir yıldız alacağız gibi. İyi bir yıldız alacağız gibi buradan. Böyle bunun da özelliğini kullanayım, ölmesin. Ölme okçu. <laughs> Hayır. Ha, iyi, burayı üçledik bile. Bu dediğim özellik sayesinde yayarak dalarsanız küçük köyde çok daha iyi saldırı yaparsınız. Ben de burayı yeni yeni oynamaya başladım biliyorsunuz ki sizlerle beraber. Böyle kendimce daha doğru buldum. Şimdi buradan da ne gelirse kârdır gözüyle nereden dalsak diye düşünüyorum. Buradan zaten adam buradan dalmamı istediği için buradan dalmayacağım. Nereden dalacağız? Şuradan dalabiliriz bir tık. Orayı deler gibiyiz. Şöyle yapacağım. Böyle bir tane de şu şey yaparsa eğer şunu okçuyu alabilirseydi, bu alabilseydi şuraya bıraksaydım keşke. Alabilseydi havadan saldırtacaktım. Daha kolay olacaktı. Ama bu patladı. Okçular da öldü. Buradan çok bir şey alamadık. Bir tane yer kırabildik. Savaşı büyük ihtimalle yendik diye düşünüyorum. Yes. Böyle devimizi geliştirebilirsek güzel olacak ya da hero'muzu geliştiririz. Hero'muz nerede bizim? Kaç istiyor? 1800. Aslında hero'muzu yatırsak mı ya? Aa, şurada benim bir de altınım vardı. Of, çok iyi geldi ya. Yemin ederim var ya, çok iyi geldi. Şimdi bunun da biraz daha duvarlarımızı geliştirip aradaki yeri geliştirmek istiyorum. Bir tık. Pardon. Lan ne oluyor? Böyle bir geri çekeyim de. Böyle şurayı da bir duvarımızı atlatalım. Şuraya duvarımızı atlatalım. Artık buraya bir tane savunma dizebiliriz. Böyle kapatabiliriz buraları. Şöyle yapalım. Bir de dostlar ufak bir arıza oldu. Ufak bir arızadan sonra hemen size orayı tabi görmediniz sizler. Ayarladık geldik. Şöyle yeni gelen şeylerimizi de alalım. Şöyle bir basalım. Şöyle hızlı hızlı bir basalım.
Bu tarafa doğru gelmez misin? Gelirsin. Tamam, bitti. Şimdi artık buralara güzel bir savunma yapabiliriz. Şuraların hepsini örttükten sonra şey yapacağız. Güzel bir örtelim. Sonra da duvarları geliştiririz. Şurayı bu yanıyor. Ah be, şuradan havadan saldırı güzel olurdu var ya. Şuradan yapardık. Oradan öyle orada yapardık. Akar giderdik. Neyse, devam. Şimdilik şuradan şöyle yine aynı taktiğimizi kullanmaya devam. Yaygın bir politika. Yaygın politika gerçekten işe yarıyor burada. Şuradan devi şuna yollayacağım. Okçular ölmesin tek tek diye. Şöyle şuralara bir destek yollayacağım. Okçuların önünden taklasın diye devi buradan yolladım. Okçular ölmesin diye. Ne kadar okçu kalırsa bizim için o kadar iyi olur. Ezici de çok vuramadı. Fark ettiğiniz gibi. Hero'muz da ölmedi. Daha devimiz de duruyor. 10 numara 5 yıldız saldırı yapıyoruz aga valla. Bak yine 3 geldi. Yine 3 geldi. Ne kadar zorlanıyorduk en başta. Yine kolayca bu taktikle her tarafı üçleyebiliyorsunuz. Hoşumuza gitti vallahi bizim. Hem de bol orduyla sanırım bu sefer ikinci köye gideceğiz. Cillop gibi saldırı. Bundan sonra bu hero'muzu da geliştirebiliriz, yatırabiliriz ya. Burada şu vuruyor ve öbürü vuruyor. O yüzden yine yaygın bir politika izleyeceğiz burada. Şöyle. Üstelik şuradan da şunu yollayacağım. Hero'muzun özelliğini bastık. Burayı sanırım fullleyeceğiz. Burayı sanırım fullledi. Harika. Yaygınlaştırma politikası kardeşim. Yaygınlaştırma. Eğer siz de bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bana destek verirsiniz ve yorumlarda düşüncenizi belirtirsiniz. Görüşmek üzere diğer videoda.